Bugün sizlerle e-futbol online ligim oynayacağım. Şu, e, biliyorsunuz iki maç üst üste rakibin bağlantısı kesildi. üç sıfır kazandı olarak gösteriyor bu maç. Caner Acar oyun planını kontrol et diyelim. Şöyle bir oyun planı vardı arkadaşım. İnternet kes, interneti kesildi. Maçı terk etti. Şu anlık bir gelişme yok ama maç kazanmamız halinde e, düşme olasılığımız azalacak. Fıstı. Oha, hala şey olmadı mı ya? Heh. Geldi. Kim geliyor? Yıldız geliyor. Aa, aa, yıldız geliyor. altı yaşında velet güzelliği adını. Aa! Perdenin ucunu attım, kafama geldi. Duvara sekti, kafama geldi. Kış. Hayır, istemiyorum ben. Orbitas Liga Porto gel ya. Arkadaşlar bugün kimin gibi oynayayım? Oo, iyi geldi takım. What the hell? Evet, Giovanni. Oo, stoper attı, iyi geldi. Ronaldo'muz iyi gelmiş. Hadi Ronaldo'yu forvet oynatayım bu maç. Ee, Messi'miz kötü gelmiş. Grealish aynı gelmiş ama ben Grealish'i oynatmak istiyorum. Ee, David'imiz iyi. Yok, burası iyi. Aa, Alexander Arnold'u ha, ilk ve ay ne Alexander Bah'mış. Bah'ı ilk defa sağ açık oynatacağım. Oynatmış mıydım hiç ya? Bir kere daha oynatmıştım ama sizle oynatmamıştım. Online maç yaparken. Ee, başka bakalım. İyi gibi kadro. İyi geldi. Ee, rakibin hazır vermesini bekliyorum. Belki ben verince verir o da.
Bekleyelim rakibi. Ve maçımıza da başlayalım. Bu arada tam video çekmeye başladım. Başladım, yağmur yağmaya başladı. Hayır sakın, olmaz olmaz. Adam gibi maç oynamak istiyorum ben ya. Çıkartma. Ne olur ya, yapma. Tramvorla artık iki kere üst üste çıkınca. Hadi Metospor'umuz ve Ronaldo'muz maça başladı. At, aferin. Aferin Demir. Offside, offside. Rahat offside. Evet, offside'miş. Ulan Oblak'la o Oblak'a atsam, o da ileri atsa. Böyle. Heh, Ronaldo indirir. İndirdi ama Kante oraya girdi. Aferin, erken gol bu oğlum. Ve gol. Erkenden gelen gol. Belki galibiyet golüydü. Erkenden geldi. Ronaldo'muz Baba Piro o kaleye kadar sürdü. Sonra pasını attı. Golümüzü attık. Aferin. Linko. Şek. Grealish. Ronaldo. Aferin Ronaldo. Hadi be Neymar. Bah. At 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 pas at. Ay. Cevir. Tchouaméni. Aa, Pogba var. Oyunda Pogba var mı? Pogba vardı adamda. Kino. Bir. Ya çok kötü pas attı ya. Onda da Ronaldo var. Ya Grealish, neyi bekliyorsun? Güzel pas. Güzel kaç yaptık. Ya o pas bir geçse, o pas bir geçse neler yapacağım? Bir pas geçse var ya. At terse, at terse. Bir. Ya reis. Oh. Neymar. Ya Tchouaméni ya, atsana. Öf.
Bu sefer Ronaldo yazar. Ronaldo. Uf. İndir güzel. Musiala hadi. Ya balımızı. Andreu. Bir at aferin. Ya bir. Ya maşallah dedim bir gün yaşamıyor. Dedim dedim. Boş Neymar aferin. Güzel orta gol getirir. Ya hayır. Kenzo Avila kim ya? Ya ne kadar iyi olabilir? Ronaldo'dan top alacak kadar iyi olabilir mi ya bir kaleci? Aferin at. Çıkarsan seni boğarım adam. O neydi?
Two added minutes has been indicated.
Ya Andre Santos'a Ronaldo'dan top alıyor ya. Ya Ligno'ya aşırı ayar oldum. Her topu aldı. Rakip ne yapıyorsun rakip?
Wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary.
Hmm. Messi alacağım Musiala'yı. Orada şöyle bir şey yapayım. Öylesine yaptım arkadaşlar. Neymar kötü oynadığından değil. Öylesine.
Substitution on the field.
Bir de Neymar iyi yani oyunda.
Number seventeen, Neymar. Coming on to replace him is number four, Sane.
Gerçekte göremiyoruz maalesef. Sözde sakat. Oo. Ama bu golü yeme, yersek işimiz var bizim bu defansla. İçimizden geçti. Benim defans nerede onu bile anlamadım. Aferin Grealish. Aa! Öylesine vurdum. Bir şey. İndir ya bir şey. Ya oğlum defans değil misin sen ya? Hiçbir topu indiremiyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun ya. Sanki defans değil ya. Bitir be. Gol! Lan! Ya hayır ya. Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred.
Gol diye sevinirken direkt oldu. Bugün bedende de orta sahadan üç tane vurdum. Üçü de direkt oldu. Bugün direkt günü. Dünya direkt günü. Oha ya. Arkadaşlar bu pozisyonda tek e-futbolda görebilirsiniz. Ronaldo gerçekte olsa o topu on milyon kere zıplayıp almıştı. Dünya goller günü. Yazarım bu golü. Golü yazarım. Yazarım bu golü. Dünya boş kaleler günü. Bu golleri boş kale attık. Hayır, hayır. Ya Ronaldo. Ronaldo. Koş koş Grealish koş. Aferin lan. Aferin lan, bas lan lan. Grealish. Oha. Adamın attığı paslar şaka. Andreu. Bana gol atma. Oo, gol. Ya Ronaldo ne yapıyor? Ya şu adamdan iki tane gol yedik. Arkadaşlar kötülemek değil. Kendime kızınıyorum. Kızınıyorum. Kötülemek için demedim adamı. Kendime kızıyorum. Ya. Ne hiç top vermedim ben neyim be. Ya Kante al çık şuradan defol. Kante'yi de çok severim bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. Ya ne olsun? Ya oğlum o pası geçirmeyin lan. Oğlum. He başka? Ya gol yiyorduk he. Öyle dedim ya. Dedim de. Ya. Yok böyle bir şey ya. Oh, of. Beraberlik hiç iyi olmaz ha.
Minutes has been indicated.
Vallahi hiç iyi olmaz. Beraberlik hiç iyi olmaz. At sana. Koş. Hadi Grealish. Hadi. At. Ver. Gol! Gol! Aferin lan Musiala. Gol! dört üç. doksan artı altıda dört üç ile yıkıyoruz. Musiala ile yıkıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Aferin lan Musiala. Hiç beklenmediğim anda bir anda döndü, bir anda vurdu, bir anda attı be. Aferin lan.
Today's match day programs are available from stands located by the gates.
Adam dört şut çekmiş, üçü gol olmuş.
Make sure you make souvenirs.
Ben dokuz şut çekmişim, dördü gol olmuş. Adam neredeyse her geldiğinde atmış. Musiala'nın golüyle harika bir win aldık. Harika hem de. Kümeye yükselmeniz kesinleşti. Öyle hemen beleşten oynamayacağım. Ve arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geliyoruz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bye bye.